Ons altın yine aynı bölgelerde dönmeye devam etti. 2709 önemli diye ifade etmiştim. Şimdi şu bölgeyle yaklaşık olarak alttaki bölge arasında bir sıkışma yaşıyoruz. Bu uzun zamandır aynı yerde devam ediyor ama bir kar realizasyonu beklediğimiz süreç bir türlü ortaya çıkmadı. Yani şuradan itibaren baktığımızda aslında şu bandın içinde olduğu gözüküyor. Burada yukarıda 2721'lerin üzerinde devam edebilir. Altta da 2600'ün altında kar realizasyonu hızlanabilir şeklinde görüntü söz konusu. Bir diğer konu ise bulut kısmı. Bulut kısmında ise aslında 2709 olarak ifade ettim. Ben biraz daha sert hareket beklemiştim Cuma günü itibariyle. Sert hareket de gerçekleşmedi. Şöyle bakalım. Şimdi şuranın üzerinde kalıcılığı test ettiği bir gün oldu dikkat ederseniz. Buranın üzerinde kalamadı. Pazartesiden itibaren yine burayı test edecektir ama yine baskıyı görmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çıktığınız zaman ya sert gitmeniz lazım ya da buradan artık sert bir düşüş yapmanız lazım. Yani bunun kaçarı yok. O 5 günlük dediğim süre yatay gitseydi şuradaki 5 günlük süreydi. Buradan çıkışla yukarı gidebilirdi. O daha mantıklıydı. Ama oyun planını şuradan sürekli bir yukarı artırım şeklinde devam ettirdiler. Sonuç itibariyle hafta içerisinde 2637'ye bakacağız. Bir de 2709'a bakacağız özetle. Gram tarafında ise yeşil olarak gördüğümüz yükselen trend 3093. Buranın üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz dikkat ederseniz. Destek noktamız da 2975'e gevşedi. Buraya da dikkatli olmak lazım. Gevşemelerde bu noktayı görebilir diye ifade edelim. Gümüş tarafına geldiğimizde ise çok zorlanarak kırdığı yere geri geldi. Maksimumda gideceği yerde 31.40'tı. Orayı da göremedi. En azından gümüşte bir hamle yok diye söyleyebiliriz. Gram gümüş tarafında ise bulutun içerisinde olduğu için bir kar realizasyonu beklentisi sürüyor. Bulutun dışarısına ancak 34.96'da 5-6 gün sonra çıkabilir. Çıkamayabilir de buradan baskı da görebilir. Yani 5 gün sonra belli edecek diye ifade edilir.